Hadi bismillah. 2 mi geldi?
Bak 2 geldi.
2 attı direkt.
Hızlanma, temkinli hızlanma abi.
Temkinli hızlı.
Niye hızlan abi? Aha.
Şu sağdakine basıyoruz değil mi?
Aynen.
Aynen.
Bastık. Patladı abi.
Tamam bir daha. Ya buralarda patlasın, hiç sıkıntı değil.
Hadi. 3'te patlarsa büyük sıkıntı diyorsun abi.
5 6 daha.
Ya 5'ten 6'da patlarsa sıkıntı.
Bir daha basıyorum. Geçti abi.
Geçti. Tamam, yine temkinli hızlan diyeceğiz.
Abi bu UC yalnız böyle var ya diye çekiyor arkadaşlar. Patladı. Bir daha diyeceğiz galiba.
Yes.
Şu ben kamerayı kapatayım, orası kapalı kalmasın aslında.
Ha, bak bu 2'de geldi.
Ya da yukarı al kendini.
Ha, şuraya koyayım arkadaşlar kendimi.
Tamam, bir daha hızlandı.
Temkinli hızlan diyoruz.
Aynen.
Patladı yine.
Bir daha.
Bir daha dedik. Yine başarısız.
Tamam, patlattım.
Son 2000 UC gitti arkadaşlar. Bir UC'ni ziyaret edip geleceğim ben. Bize bak oyun ayıp oluyor kardeşim. Biz de sevdiğiniz bir kardeşiniz ya.
5'te 5'te 3 atsa çok süper olur ya.
Ömer abi geçti yapıp
5'te 3 atarsa 2 araba. Oo. Verdi.
Tamam, şimdi bize 2 atlaması gerekiyor abicim. Burada 2 atladı mı sıkıntı yok.
Bir atlarsa abi.
Hızlan bir atlarsa işte ondan sonra evet.
Temkinli hızlan diyoruz değil mi gene? Bundan buraya kadar UC yardım Ahmet. Bundan sonra <laughs> sıkıntı oluyor. Patladı abi.
Hadi be.
Bir daha mı deniyoruz?
Bir daha deniyoruz.
Haydi bismillah. Selena, Selena.
Yine başarısız. Sonunda garanti galiba bu üçünde.
Ay Selena.
Ben bunu hiç açmadım ya. Bu çok pahalı olduğu için kendi hesabıma bile açmadım bunu. Açamam da zaten de. 2 gelse abi 1 geldi ya.
Ah.
Aa, bir geldi.
İlkini de versin bari ya.
Abi 3 tane çevirirsek.
Aynen ya.
Bütün hocayı yiyebilir.
Bir bas iptal de
Tamam, iptal. Bir daha basıyoruz.
bir UC'ye git gel.
Şimdi Ömer abi bile taktiklere döndüyse arkadaşlar, ki o ayda bir 200 bin UC yatırıyor oyuna.
Tamam.
Şimdi basıyorum.
Şimdi bas.
Son kararınız mı?
Hadi ya Allah diyelim.
Hadi bismillah.
Ya hak.
Başarısız. 5800, 5800, 11600 yapar abi. Gene yetmiyor. Bence bunu şuradan sonra hani normal hızlan deyip de denemek lazım ya.
Ama en başa atıyor o zaman çok sıkıntı.
En başa değil de bir geri at.
Bir geriye atın.
Bir geriye mi atıyor?
Hı hı.
Evet.
Ne yapalım abi?
Basacağız abi, yapacak bir şey yok.
Valla basıyorum ha.
Buradan dönüş yok artık. Aynen. Ama son adamı yapamayacağız.
Sonra aha 5800, 600 UC kaldı şimdi.
Ha. Tamam.
Bu garanti geçiyor değil mi sonuncuda? 1 ya da 2 geçecek.
Alt, aynen. Bir ya da iki. İki geçerse şahane olur.
Etkinlik.
Şöyle bir şey var. İki geçerse bir tanesine arabayı alır, bir tanesini jetona çevirir, bir sonraki arabayı direkt alır.
Heh. Aynen 2 tane Bugatti alıyor diğerinde.
Evet. Hı.
Ha, ben biliyordum arabanın bu kadar UC yiyeceğini abi, ben size dedim.
Yok.
Araba, çünkü ben bir kere kendi hesabıma çevirmek gibi bir bok yedim arkadaşlar.
Hı hı.
Bir 30.000 UC'm gitti biliyorum yani. Şu etkinlikten şu paraları bir toplayalım. Şu iki parçayı da aldık bu arada. Bunları da alacağım abi. 375 buradan. 275 buradan. 100 tane buradan.
15 dakika beklersek UC ilavesi yapacakmış arkadaşlar.
Bu arabadan iki tane çıkma olasılığı var mı?
Var. Şans ama.
Var.
Sen çıkarsa ne oluyor? Ya hediye edebiliyor muyum?
İki tane. Şöyle Eda. Birli araba alırsan aynı senin kendi arabandan bir başkasını hediye edebiliyorsun.
Ha, anladım, tamam.
Arkadaşını. Ha.
Ama üçlü alırsan eğer 4 parçan olursa hediye edemiyorsun. Üçlü hediye edebiliyorsun sadece.
Tamam, tamam anladım. Sen takıl kafana göre o zaman.
Arabamızı alıyoruz. Hadi bismillah. 2 lan 1 atma be, atma be.
Ah be.
Vallahi ya.
Al diyorum mecburen. Yani yapacak başka bir şey yok.
Evet evet.
Bu ne kadara geliyor?
Yapacak bir şey yok.
21.
Bundan sonraki 21K kanka, yani imkansız.
Yok, aynen. Ama öbür türlü yine aynı bastığında da gerçi daha hızlı şey yapabilir.
Al diyeyim. Tamam diyeyim. Arabalardan hangisini seçiyorsun Eda? Sonra da geri gelelim arkadaşlar. Buradan şu 200'e tamamlayıp ödülleri bir alayım. Yoksa siz çıldıracaksınız ödülleri almadığım için. Şöyle bir 200'e hızlı bir şekilde ulaşalım. Şöyle. Birkaç tane animasyonu geçti açayım. Şu anda 146. 46 da benim memleketimin plakası. Kahramanmaraş. Şöyle bir.
Selena, Selena.
Dört tane tekli aç.
Açıyorum abi.
160 olsun.
Şöyle bir. Ömer abi bu senin için. Bu benim için. Bu da Selim için.
Anam için.
Size onlu gelsin. Chat. Hadi lan. Yüklen. Chat bu da sizin için. Yeraltı hükümdarı levye verdi. Şöyle 180 materyal verdi. Mükemmel. Her şöyle gök mavisi savaşçı kaskını verdi.
Oy.
Mükemmel. Bir tane daha 200. Burada da bir şey verse çok epik bir an olurdu ya. 100 parçacık buradan. 70 tane buradan. Bir tane çerçeve. Şuradan çanta süslemesini alacağız. Tamam, bunu paylaşmaya gerek yok. Dandik bir şey zaten. Bir tane de bunu alacağız. 429 paramız var. Elbise ve Scarlet'i istiyoruz. 7000 UC'de arabaya harcayacağız. Arabadan ikinci kart alacağız. Arkadaşlar. Devam edelim.
Oy.
Oo, bunu paylaşırım ha.
Çanta da geldi.
Bunu paylaşırım ben ha. Bahar sana şans getirsin.
Bahar sana.
Bir boşluk.
Kaç para lazım? Kıyafetli Scarlet'e.
1050 gidiyor kanka ama belki verebilir yani.
700. Aynen.
Şans güzel. İnşallah. Bir tanesini verse bile 10.000 UC cepte ya. Bir tanesini 10.000 kar ederiz yani.
Vallahi ya. Bana elbise çıkacak gibi geliyor Ahmet.
Abi çıksın artık ne olur. Destansıları da aldık.
Vallahi.
250'ye tamamladık. Bir mola veriyorum. Yeni takipçi arkadaşlarımıza gelsin. Hava deseni geldi. Bir de materyal gelmiş. Oğlum yeni takipçiler cansınız ha. Bir tane daha basayım. Bir materyal daha. Allah bereket versin.
Ne yapayım ya? İyi.
Allah bereket versin.
Devam devam.
Devam bomba. Devam. Devam. Devam.
Nefes alma, devam.
Devam.
Aa!
<laughs> Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Paylaş. 50'yi tamamlarız ha. Ama elbise kalmadı burada. Tamam.
Var var, bir tane daha var.
Devam.
Oradan çıkmayacaktın ya.
Devam. Ya ne diyorsun oğlum sen?
Aa, o da verdi.
Oha!
<laughs>
Ne oluyor lan?
<laughs> Paylaş. Arkadaşlar sandık bak, materyali bile vermiş. Onu bile gözümüz görmüyor artık. Bu paylaşıma
Aa, o.
Oha!
600 değil 700 bin like ulaşmamız lazım ya. Bunu paylaşayım mı? Bunu da paylaşayım.
Abi,
Paylaş abi, 30 oldu ya.
Ne oluyor lan?
Bir maşallah spamı almamız lazım.
Maşallah.
Maşallah spamı almamız lazım. Bak bozulacak. Vermez olacak abim.
aynen bir nazar boncuğu gönderelim.
Evet. Bak hesaba nazar değeceksiniz ya. Bismillah diyelim. Bak ne yaptınız?
Hadi elbise gel.
Birilerinin gözü kaldı bak. Oğlum bu çok güzel şeyimiz vardı. Seri yakalamıştık. Vermiyor artık ya.
Gönül abla bozdu ya.
UC bug'ı, UC bug'ı.
Yakalayacağız yakalayacağız.
Ben bir şey yapmadım. Allah Allah sen de.
Bence bakmak olmuyor abi. Bakmak boş. Ve 390 sandığa geldik. 680 parçacığımız var. 1050 parçacığa ihtiyacımız var. Destansılardan sanıyorum ki şu facecam'i bir kapatayım. Her şeyi almışız.
Hepsini çıkardık, evet.
Aynen.
Harbi hepsi verdi.
Her şey cebimizde.
Yukarıdan hiçbir şey vermedi. Şimdi onlar sırada onlar.
Şimdi bunlardan
Ya bir elbiseyi verirse bize coşarız.
çok güzel olur. Harika olur, muhteşem olur. Materyal de alırız kalanına. Evet, 1900 kişiyiz bu arada. Birer like alırız. Ve UC ile sandıklara abanmaya devam ediyoruz şu anda. Benim gözüm kaldı diyor Phoenix. Etme lan Phoenix. Maşallah de lan.
Maşallah maşallah. Hadi.
Allah'ım bize de versin oğlum. Sana da versin, bana da versin. Ben hesabıma bu kadar UC'yi yani 3 yılda yüklememişimdir. Ha PUBG yolluyor sağ olsun.
<chuckles>
Ahmet geçti daha iyi mi geliyordu sanki?
Vallahi bana da öyle geliyor abi. Geçe basıyorum, şuraya gidiyorum. 25.580 UC'miz var. Işığımızı bekliyoruz. Bütün destansıları aldık. Aslında şu anda elbiseyi de alıp yani sigara yok çekip UC ile olan muhabbetimizi de burada bitirebiliriz. Çünkü 750 parçaca ulaşmış bulunuyoruz. Evet, hesap sahibine soruyorum. Tamam mı? Devam mı? Hamdi Bey'in teklifi elbiseyi almak. Hadi basalım ya aman. Buraya kadar geldik, sonuna getirelim. Bismillah diyorum chat sizler için. Onlu verirse var ya, bu hızda onlu verirse her seferinde bir tane en azından.
Ya Allah.
Kanlı intikam maskesi.
Aha. Oy!
Hadi bakayım, hadi bakayım. Ya bunu paylaşırken arkayı şey yapması lazım ya. Sarıya çevirmesi lazım bence. Kanlı intikam maskesi. Ya arkadaşlar ikisi de sarı öge, ultimate öge ama bence maskenin oranı daha yüksek. Yani PUBG Mobile bunu bilerek bize kitliyor. Ben size söyleyeyim.
823 parçacığımız var.
Bastı bir şey geliyor.
Geçli yapacağım. Geçliler daha verimli çıkıyor. Daha güzel veriyor. Son 7K UC'yi arabaya ayırıyoruz. Kalan hepsini buraya basalım da en azından. Çantayı tekrar verdi. Kaskı.
Ya şunu verme, başka bir şey ver.
Abi 60 parçacığa dönüştürse.
Ya da paraya bozsa.
Bak 60 parçacığa dönüştürse bile muhteşem olur ya.
Oo, ne diyorsun sen?
Bunu verdi. Bak şunu dönüştür mesela.
Ha,
Şu an bir 50-60 parçacık zararımız vardı diğer eski ögelerle. Ama materyal olur.
materyal.
Harika olur. En azından çıkaracağımız skar artı basabiliriz ya da başka bir silaha. Bismillah tekrardan. 1050'ye çok az kaldı. 550 oldu. Scar'ı hala vermedi. 500'de verir diyenleri chat tutun. Şöyle tutun, bırakmayın onu. Kapatalım, bir UC yerini bir ziyaret edelim gönül için. Şöyle şurayı bozmadan gönül
Bence hiç şansı yok ya.
Döndüreceğiz.
2 onlu senin için 580, 2 onlu da chat için.
İnandım şu an.
İlk iki sen chat, son iki de chat için.
Tamamdır.
Şöyle 1.
Hadi hayırlı olsun.
Şöyle 2. Maalesef senin için çıkmadı. Chat sizin için devam ediyorum. Bu ve bunun ardı da sizin. Lan bir şey çıksa size bir tane Royal Pass hediye ederdim ya. Çıkmıyor ama.
Yine mi ya?
Vallahi 3 oldu şu anda destansı ögem.
Baştan 3 oldu, evet.
Vallahi ya.
Son 50 parçacığımız Scar'ı da alıyoruz, elbiseyi de. İnşallah tabii birini verse materyal alırdık en azından.
Emoji verse bari.
1 1017 1017 chat.
Vallahi ya. Neyse.
2 tane tekli, 4 tekli, 2 onlu vur.
Bari böyle gelsin.
Yapıyorum. Yapayım mı? Yapıyorum lan. Hadi yapıyorum. 1
Ya.
2 Şöyle 3. Şöyle 4. Ben araya bir şey ilave edeceğim. Bir de UC yerini ziyaret edip geleceğim. Kapatıyorum. Hadi bismillah diyorum. Bir onlu muydu? İki onlu muydu? Bir onlu gelmedi. Artık zaten 1030, 1036. Bir kapatıp şöyle bir iptal edelim. Çünkü çok az vermeye başladı parçacığı. 1040. 4 tane verdi şaka gibi ama materyal okeyiz. Materyal ver, canımızı ye. 12 materyalimiz var ve 1052. Şu anda tamam. Daha UC muce yatırmıyorum buna. Yeter, fazlasıyla vermiyor. Keşke şunu da verseydi. Harika olurdu. Eda aklında bulunsun, 150 parçacık basarsak bunu da alabiliriz. Alıyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Paylaş diyorum. Bunu da paylaşalım. Sevgili chat, takip edenlere çok teşekkürler. İsmi okunabilir olan takipçilerimizin isimlerini okuyacağım.
Şunları da paylaşayım, geliyorum. Sen durumlar kısmından istediğini silersin. Ben hepsini paylaştım. Ömer abinin çünkü bir paylaşma fetişi var açıkçası. Bunu da aldık. Diğer destansı ögeleri de almamız çok iyi oldu. Çünkü birkaç tane daha destansı öge almış olduk burada. Maskeyi de aldık. Diğer maskeden çok çok daha iyi bir maske de bu.
Bu değil maske.
Bu değil ya. Lan diyorum neredeyim ben, nasıl oldu bu?
Silahı da al eline.
Çantayı da aldık. Otomatik silahlardan Scarlet 4 level mi acaba? Seviyesi geçsin ona. 2 seviyeymiş. İyi, en azından çok değilmiş seviyesi. Silahı da almış olduk. Tamamıyla setimiz okey. Ödülleri al diyelim. Bunların hepsini satın alalım. Bir dakika, hepsini birden alsana tek seferde. 20 boya buradan. Klana da bakalım. RP puanımız 500 şu anda. 10 tane mi alabiliyoruz? Bunu da alalım. 30 boya. Dükkan diyelim. Ama ben bunu 61 ama yetmiyor arkadaşlar ya.
Şey yok.
60 UC harcamaya 5 materyal veriyordu. Evet, 3 materyal de orada vardı. Onu da alalım. Çok iyi hatırlattın. 3 materyal de buradan aldık. O da güzel oldu. Buradaki her şeyi aldık zaten.
100,
Bitti.
Yes.
10, kaç oldu? 16 mı oldu materyal?
Abi hemen bakayım. 15. 3 araba işte, 3 arabaya gelmiyor. Ya ben şöyle bir 600-700 UC'lik aslında şunu denemek istiyorum ya.
Aynen onu da deneyebiliriz.
Bir parçacık verdi. Bir 600-700 UC'lik hızlanmaya başlayıp bak 2 verdi mesela.
Bir daha hızlandı.
Hızlan. Temkinli mi normal mi abi?
Yok, normal normal.
Hızlan.
Bu değil mi?
Evet.
Tamam. Ya ben böyle bir denemek istiyorum birkaç parça. Çünkü böyle böyle hani UC az gidiyor. Mesela 3'e sekerse buradan direkt oradan devam edebiliriz. Hani bu da çok zor bir ihtimal. Bunu da vermiyor açıkçası ama hani zaten 7000'de çıkması imkansız. O yüzden madem parayı harcayacağız şöyle bir şansımızı deneyelim bari diye uğraşıyorum. Zaten
Ya bir de buralar şey zaten çok ucuz olduğu için sıkıntı yok. İlerlerde iki atlaması çok önemli.
mesela 2'ye geldi 60 UC'de direkt. Buradan bir 2 daha atlasa, 5'e atsa mesela 7'yi garanti verir.
Şimdi 4'e 5'e atsa çok güzel olur.
5'e atsa buradan da vermiyor işte. Artı 3.
Üç çok zor atar abi. Çok çok zor.
3 daha hiç atmadı. Tekte 6'ya çıktım. Helal olsun lan. Oğlum Kadir gecesi mi doğdum ben? 12.000 UC'miz var. Sıkılırsam şöyle birkaç parça daha.
Bence dene artık.
Kanka ne oldu ya? 2 tane dedik ama.
Ha, yok belki şey yüzünden dedim ya. Belki birden çok atar sonra UC'n yetmez. 60-120 UC'de.
Tamam, bir tane daha deneyeyim, ondan sonra şey yapayım. Of ya Selim.
2'ye atmıştı ne güzel ya. Oradan gitseydik. <chuckles>
Ama bir şey değil ki. Oraya gitmek zaten ucuz.
Para değil canım.
Aynen.
Şimdi temkinli hızdan da 3 tane deneyebiliyorum. 3 tane deneyeceğim. 3 tane bunu denerim.
İlla bir tanesinde hızlanır zaten. Hızlandığında oradan devam ederiz kaldığımız yerden. Şu bir. Animasyonu geç diyelim. Nereden geçiliyor? Aa, geç demişim zaten ben. Geç demişim onu. Şunu tekrar hatırlatma yeter ya.
Arabada geç yapma demişler. Tam tersi.
Aa tamam, o zaman kaldırdım işareti. 2 geldi lan.
Hı.
Buradan devam edelim. Normal UC ile arkadaşlar. Temkinliğe geçiyorum artık. Hadi bismillah diyelim. Nereye gittik? Abi hiç gitmedik ya.
Aynen.
Ama böyle sonuna kadar gitmiş gibi insan.
Ya ama buralarda gidip gitmemen önemli. Burada gitmesin. 5'te 6'da atsın abi.
Sonlarda gitsin, aynen.
Aynen.
Temkinli yine 100, 180 UC'ye bir temkini daha atacağız. Buradan 5'e atlası mesela 3 puan verse.
Keşke.
3'e verdi. Bu arada UC 7000'de bırakacağız abi.
Bak dur.
Şuradan bir gideyim ne kadar? 30.950, 5050 UC harcayacağız buraya. 5000 UC 50, tamam mı? Ya belki avuk ya da şey alabiliriz yani, elbiseyi alabiliriz. Şöyle 500. Tamam bir dakika, kafam karıştı benim.
<chuckles>
Profildeki araba koyma yerlerini aç. Açarız. Attı bu arada. Ne kadar UC harcayacağız daha? 4000 daha harcayacağız.
Burayı geçeceğiz yani.
Mesela burada artık 2 verirse ya da 3 verirse
6'ya atsa.
o zaman çok muhteşem bir şey olur.
Ne diyorsun sen?
Ne diyorsun sen diyor Ömer abi.
Buradan
Öyle bir şey yok diyor oyunda. Öyle bir şey yok. <laughs> Yok abi, illa 3'e kadar patlatacaksın yani. Şu anda tamam mı?
Değil.
Daha var.
34.000 oldu. Bir tane daha geç. Avuk ya da pompalıya tamah edeceğiz artık. Bir verdi. Eda alıyorum avuk ya da pompalıyı. 7000'e şuraya gelemeyiz.
bence beklet, belki o basar.
Ya da beklet.
Bence alma, bence alma.
Ama 50 UC daha harcamamız lazım.
Belki o basar.
50 için Yo bir de 30.
Aha.
Bari Ahmet.
Yo. Efendim Eda?
Bas istiyorsan kalan hocayı da az kaldı zaten.
Ama vermez ki. Emin misin? 2500'den bak 3 tane bile çeviremiyoruz ha.
Bas bir abi bas.
Yani sonu göremeyeceğiz yine.
Ha.
En azından kıyafet alır.
Kıyafet vermez mi?
Aynen, kıyafet alır en azından.
Kıyafete gelebilir.
Vermeyebilir.
Destansı çünkü.
Basıyor mu o zaman? Artık yani 255 UC'ye de sen tamamlarsın olmadı.
Bas.
Hadi basıyorum chat. Geçmedi.
Ha, geldi geldi bak.
İki atsın ya, hadi be.
Son hakkımız 2.
Hadi be.
Son.
Hadi be oğlum.
Hadi be oğlum.
Kapatın gözlerinizi ya.
Chat hadi bakayım. Araba çıkarsa benden size bir tane Royal Pass lan 2 atarsa chat. Hemen ha şimdi rastgele birini seçip vereceğim.
Of ya.
Vermedi. 250 UC'ye artık 255 UC'ye atıp Eda senin elbiselerden birini alman lazım.
Ya da belki şey iki atar da.
2 atarsa da yani biraz zor abi.
Gibi de değil. Atacak gibi de değil aynen.
Aynen. Atsa şimdiye kadar atardı. Evet, bir araba kartı alıyorum ben buna.
Alma alma, jeton kalsın.
Ben alma alma. Aynen.
Araba kartı var zaten. Arabayı al, jeton dursun.
O zaman Eda hangi arabaydı? Beyazı mı istiyorduk şunu?
Aynen aynen beyaz.
Ve alıyorum arkadaşlar müsaadenizle. Araba kartını almayacağız. Tamam diyelim. Bunu paylaşalım.
Ömer abinin dediği gibi yapsın diğerine de.
Diğeri de kalsın jeton olarak, bir sonraki arabada en azından arabayı direkt alabilir ya da hesabıma ben UC istiyorum dersen UC de yükleyebilirsin ama bence bir sonraki daha garanti. Satabilirsin tabii. O da sana kalmış artık.
Öyle yaptım. Bende de jeton duruyor. Bir sonraki arabayı tak alacağım hiç uğraşmadan.
2500 UC'miz kaldı. Şu Scar'ı 5 yapıyor muyum Eda? Ne diyorsun?
Olur.
Şunu şuna takalım. Scar'ı da şöyle bir 5 level yapalım arkadaşlar. Şöyle 2 diyelim. Şöyle 3 diyelim.
Çok iyi ya.
3. leveldeki hali gerçekten muhteşem. Şöyle 4 diyoruz. Şu da vurma efekti. Ya son görünüşü biraz artık lüks ama vurma efekti çok güzel tabii. Bunu da eklemiş olduk. Kaç materyalimiz var? 7 materyalimiz var. Buna DP fullersin.
Bir tane var, bir tane.
Bir bir var.
Ha, bir tane mi var? Ha, o zaman ben 7 olarak gördüm.
Hmm.
7 de 1'di pardon. Doğru ya. Okey.
Güle güle kullansın.
Envanterden şunu da elimize takalım. Şöyle neredeydi o? Levyeyi de takayım da. Scarlet'i de bu 2 leveldi. Bu 7 level. Bu set zaten komple bir set. Yeni bir set. Çok güzel bir set. Abla sat Bugatti'yi alayım demiş. Bence jeton olarak kalsın. Çünkü Eda çok herhalde <laughs> paraya ihtiyacı yok Eda'nın. Evet, bir tane araba da arkamızda duruyor. Şu arka plandan araba yerine de arabayı koyacağım. Tam patlayan tank yerine bence şunu koyabilirim. Şu elbise ve Royal Pass elbiseleri hariç yukarıdaki tüm destansılar çıktı. Şu seti de parayla aldık. Kask vardı. Bir kere de biz çıkardık. Şu aşağıdaki kasklar herhalde önemli değildir. Buradan 2 adet, 1 adet maske verdi. 3 adet verdi de destansı olarak verdi. Maskeyi aldık. Şunu daha önce kendisi çıkarmış. Destansı çantayı verdi. Çanta süslemesini ödüllerden aldık.
Biraz daha bassak destansı gösterişi alacaktık yani.
<laughs> Aynen. Scarlet'i aldık. AUG'u aldık. DP'yi aldık. Scarlet'i parçacıkla aldık. AUG'u şunu da basayım şuraya. AUG'u 2 kere verdi bu arada. Onun haricinde Buz M4 kendisi almıştı. Maskarayı kendisi almıştı. Onlar da var. Yani bayağı bir şey çıktı arkadaşlar. Ben artık takip edemiyorum ya. Olmadı yayını baştan izleyebiliyor musunuz bu platformda bilmiyorum. Oradan izlersiniz.
Yok, izleyemiyorlar bunu.
Ya da 80 bin, 90 bin galiba. 90 bin UC falan harcadı toplam Eda. Hayırlı olsun, güle güle oynasın. Oynarken Keyif alsın bol bol. Artık son arabada jeton olarak kalacak kendisinde. Arabayı da aldık. Araba çok pahalıya mal oldu ama bir araba da cebinde var. Yani iki arabayı toplamda 42.000 UC'ye almış oldu galiba. 36.000 de olabilir. Ama şöyle bir şey var. Eğer oyun oynamaya devam edecekse sonraki arabayı alması çok daha mantıklı arkadaşlar. 2-3 olanları parçala kankam. Kalsın ya. Kendisi parçalar onları. Ben izleyen, destek olan herkese çok teşekkürler.